Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün kanalımızın ilk videosu olarak Tower of Hell çekiyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen sarı yerlere geldik bile arkadaşlar. Zaten turuncu da diyebilirsiniz. Artık ismi neyse gari arkadaşlar. Turuncu sarı fark etmez. Şuradan hızlı bir şekilde şöyle atlatıyoruz arkadaşlar. Allah gittik. Vallahi gittik arkadaşlar. Pardon. Çok kötü öldük. Hemen devam ediyoruz şuradan. Şuradan geçtik. Hemen yukarı kata çıkıyoruz. Bak yine yanlış çıktık ya. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Anam. Anam çok zor. Hemen geçtik burayı da. Şurası da sıkıntılı derken orayı da geçtik. Pembeye geldik arkadaşlar. Allah. Allah. Sakın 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 buraya geldim bak. Oh, yeşile geldim. Arkadaşlar çok az kaldı. Bayağı var ama yolumuz bakın. Çok var. Şu an bayağı aşağı bile bakmak istemiyorum. Direkt yanlış yaptık. Evet. Biraz zormuş. Ay sakın düşme. Hayır, bu ne biçim bir şey ya. Neyse. Aa iyi bari, tamam. Checkpoint'miş arkadaşlar bunlar. O zaman sıkıntı yapmaya gerek yok. Bak gene düşürdük ya. İşte böyle olunca biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu biraz sıkıntılı. Tamam, geçtik burayı da. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Nasıl öldük? Evet. Hemen başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam.
Oh be. Kırmızıdayız arkadaşlar. Hemen şeye geldik. Ya oradaki hata işte durmadan öyle hata verdiği için aşağı düşüyoruz ve ölüyoruz arkadaşlar. Bazen oyundan çıktığı için yapacak bir şey yok ona. Neyse biz devam ediyoruz. Ha. Oyun takıldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Bir de zor koşullar altında çekiyorum şu an. Bazı hatalar oldu oyunda. Kusura bakmayın tekrardan. Hemen şuradan hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet. Ah be, geçemedik arkadaşlar. Son zaten 3 dakika kaldı. Bir ölelim buradan bir. Hemen bir ölelim arkadaşlar. Bu arada Alim YouTube kanalımız 50 abone olduktan sonra arkadaşlar 6 kaçış videosu gelecek. Onu da tekrar söyleyeyim. Bir abone daha olunca arkadaşlar hemen o kaçışı atacağız. Onu da bilgisini verelim. Neyse biz devam edelim. Gene oyundan çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Telefonda olduğumuz için arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyoruz. Şuradan hızlı bir şekilde. Oo, nereden gideceğiz? Yandan mı gidecekmişiz? Yandan gidecekmişiz. Tamam, anladım. Şöyle geçelim var. Zıpladık mı? Zıpladık galiba. Evet. Zıpladık arkadaşlar. Buradan zıplamayacağız. Buradan zıplamayacağız arkadaşlar. Oh, mora geldik arkadaşlar. Belki bitirebiliriz. Sakın sakın düşme. Heh.
Çok zor arkadaşlar. Ölürsem çok kötü olur arkadaşlar. Çok geldim bir de. Ah be. Ya demişim çok kötü olur diye. Neden kötü olur dedim. Çünkü bir daha yeniden başladığı için kötü olur. Sakin oynamamız lazım. Bak yine oyundan çıkıyor. Neyse, bunu düzelteceğim arkadaşlar. Ona bir çözüm bulacağız. Şu an yapma be, gözünü seveyim, yapma be. Yap. Bak gene düştük ya. Burada bir dakika kaldı. Maviye kadar gelirim diye düşünüyorum bir dakikada. Yani bizim parkur biraz gelişik olduğu için hemen bitiriyoruz parkurları arkadaşlar. Kuru diyoruz ama ölüyoruz nedense. <laughs> Bak gene öldük. İşte ağzımızı böyle açarsak ölüyoruz. Ölmüyorum bu sefer. Ölmüyorum. Bak gene oyundan çıkıyor ya. Gerçekten öyle bir sıkıntı var telefonda arkadaşlar. Dediğim gibi onu düzelteceğim arkadaşlar. Onu şöyle düzelteceğim. Ve bit artık. Bit artık. Bit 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 bit. Evet. Maviye geldik. Şu an mavideyiz arkadaşlar. Biraz mavi. Şuradan maviden gene öldük arkadaşlar. Gene öldük. Mavi bir daha son kez geçeceğim arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu kendimizi bir öldürelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyun hata verdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu an beni serverdan attı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.